Arkadaşlar merhaba, bugün nihai olmaya çalışacağız ama çok stresliyim. Ya neden bilmiyorum aslında. Çünkü herhalde tecrübe etmediğim, tecrübem olmadığı bir desteği kullanacağım, bu desteği kullanacağım. Buraya kadar kastım ama birkaç günde yani. Hele ben 28 gün kala falan olacaktım. 9. lig 28. günde oldum. Ama işte nihai zorladı biraz ve birkaç saniye önce, hatta bir dakika falan oldu. Ben bu kartlara seviye iksiri basmıştım ve onlar bitti. O yüzden maalesef tekrar <laughs> kullanacağız. Sadece umarım sadece bir maç için. Şimdi Supercell der sen o kadar iksir basmışsın. Ben bilerek zaten anti verdim, yenildin falan. Şimdi maçımıza geçelim. Hadi umarım yeneriz. Hadi ya, az önceden beri çok uğraşıyorum. Ay, yapma. Elektrodev gelmemiştir umarım. Bol şans diyelim. Muhafızlarla direkt başladım ama tamam. Biraz sakin ve defansif oynamalıyız. Umarım elektrodev değildir. Pekka. Tamam. Pekka iskelet nasıl bir deste acaba? Açıkçası da var. Balıkçı yapma. Dev goblin mi? Bir saniye, okları kötü kullandı. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Fıçı basabiliriz ama şöyle bastım. Şimdi şöyle bir çete balıkçıyı da çeker diyecektim. Biraz geç atmalıydık. O Pekka tamam, yapacak bir şey yok. Ama o bombacı vurmasın. O darta bir şey atmalı. Koruma atar büyük ihtimal. O koruma yerine iskelet almış. Tamam. Biz bu adamı 1x'e yakalamalıyız. Tamam, pankeke boşa gitti. Çok güzel. Muhafızlarla çıkalım arkadan. Dev goblin. 1x'te bu elemanı kesinlikle yakalamalıyız. Ama çok zor olacak. Tamam abi. Kötü de oynuyor biraz. Hadi umarım. Şöyle bir fıçı. Çok fazla iksir kullanıyor. Aynen, fıçıyla vuracağız baya. O balıkçı da vur. Balıkçıya da vur. Hatta o top arabasına bir şey atacak. O yüzden çete attım. Hadi. Top arabası da kulede. Sağdan da vuracağız. Şöyle bir Dart Goblin 2x'e giriyoruz diye attım. Ve iksir az diye tabi. 16 seviye buz ruhu zıpladı. Hadi hadi. Zor olan azıcık bitti. Şu an elim ayağım titriyor. Ama nedense bilmiyorum. Herhalde yani iyi kullanmadığım bir desteğiyle bu kadar fazla çıktım diye olabilir. Hiç polemiğe girmeyelim o bombacıyla. Şöyle bir top arabası, şöyle bir de top atalım. Bu arada topu 15 seviyeye basmadım. Şöyle muhafızlar.
Yapmayın, sakin olun. İşte bu yüzden söyledim. Ok tamam, güzel, oklarını da çıkardı. Bu yüzden söyledim 1x'e yakalamalıydık adamı diye. Şöyle oklara basalım. Tehlikeli olmaya başladı orası. O mızraklılar vursun. Rahatlayalım. Tamam, kuleyi aldık. Tamam. Azı gitti, çoğu kaldı. Hadi 20 saniye dayanacağız, nihai olacağız. El alem 20 galibiyet yapıyor. Biz 12 gün kala nihai yaptığımız için sevineceğiz ya. Bu arada şu an şu maç çok kolay gözüktü ama bir şey söyleyeyim mi? Az önceki maçlar hiç öyle değildi. Bu maçta aslında adam koruması olsaydı antiydi ama abi nihai, hele şükür. Acaba videoya girdim diye mi güzel oldu çünkü. Bu arada şu an bence bir saniye bir açıklama yapacağım. Şu an win rate'imizi göreceğiz. Bence ve umarım 1800 üstü gelecek. Ama 1800 üstü gelmezse şöyle söyleyeyim, hepsi 9. lig maçlarından, çünkü ben 28 gün kala 9. lig yaptım. Ve ondan sonra hani bayağı maç kaybettim yani 12 gün ne kadar? 16 gün hani ben sadece 9. ligde uğraşmışım. Yani siz düşünün, win rate'imizi göreceğiz. Kaç? 1600 mü? Ben rekor kırmak istiyordum. Aa, bunlar nasıl? 1600'e çıktık ya. Çok kötü bu arada. <laughs> Rezil oldum şu an. Ben 1800 falan diyordum. Aslında hiç mi hesaplamadım acaba bilmiyorum. Şimdi bir Türkiye sıralamasındaki yerimize bakalım. Furkan abi birinci. Biz 1680 miydik neydik? Biz 900'lerde bir şeyiz. Ya o 20 gün kala bu arada çıkmak üzereydim hani. 20 gün 28 gün kala hani yerel bomboştu zaten. 100 maksimum 100 kişi vardı. O zamanlar çok iyi oynayabilirdik ama ya yapacak bir şey yok. Şimdi küreselde zaten değilizdir. Tamam, o zaman nihai ligde bir maça girelim. Bu arada 1600 gerçekten çok kötü ya. Ya 1744'tü benim iki sezonda çıktığım. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Herhalde anti arıyor şu an. Ara ara. Elektrojder ara, evrimli Pekka ara, fişekçi ara. Hatta fişekçi ve dart ara, ben okları birine atabileyim sadece. Hadi bol şans diyelim. Yalnız ben bu iksirleri de boşuna mı kullandım diyeceğim de boş ver ya. Hiç öyle negatif şeylere gerek yok. Negatif şeyleri hayatınızdan çıkarın. <laughs> Yani mesela ben de rakip anti olduğunda çok sinirleniyorum. Hala da sinirleniyorum ama biraz daha az diyeyim. Azalttım çünkü hani oyun bu sonuçta, boş ver. <laughs> Umurumda değil artık.
Neyse. Bir arkadaşı gördüm de tanıdık geldi. Bu arada 10 gündür de video atmıyorum. Gerçi bu video size yarın gelecek. 11 gün olacak ama. Oduncu balon oynayan kolsuz da geldi karşımıza. Şöyle bir top. Yalnız topumuz 14 seviye. Şöyle bir özellik çok güzel olacak. Nesi var? Nesi var acaba, hiç eline dikkat etmedim. Kasırga tamam. Fıçı fıçı fıçı. İksiri az ve kartı yok. Diğer kule. Çabuk. 3000'e kadar düşer galiba orası. Aynen. Tamam, güzel oldu. Oh, biri de bizi izliyor. <laughs> Nihai maçında izleseydi bu arada kesin heyecan yapardım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten 1600 çok düşük ya. Utandım ben o ekran açıldığında. <laughs> Pekka. Tamam, onun arkasına elektrojler evrimini atacak. Biz de böyle kartlarımızın erimesini izleyeceğiz. O yüzden tersten top arabası mı bassak? Basalım. Gerçi oraya atarsa elektrojderi. Atmadı. Aa, elektrojleri evrim değilmiş. Ha, güçlü olduğu için kullanıyor demek ki desteği. Yalnız akıl dolu bir taktik yaptık. Pek de akıl dolu muydu bilmiyorum da. Dondurma. Evet. Oo, kasırga. Lan. Yapma. Pekka vurmaz. Elektrojler de vurmaz. Ben muhafızı köprüden atarım. Fıçıyı da basarım. Hiç de bir şey yapamaz. Çünkü o kadar iksir kullandı. Çünkü 7x'te değiliz hani. Yani tabi rakip 7x'te ise onu bilmiyorum. Şöyle bir çete atalım. Alamayacağız çünkü. Ama elektrojler sağdan sola geçtiği için onu bilemem. Pekka da böyle misafirliğe geldi. Goblinstein. Özellik. Dart. Ya bina tamam, Pekka var. Tam bir tane vurdu. Ama vur, ölme. Tamam. Muhafız. Dur. Şöyle bir fıçı. Oduncu atacak gerçi. Aa, çok geri attık. Satmayalım maçı. Bir saniye, sattık mı maçı? Yok be. Şöyle fıçı Goblinstein. Çok iyi oynadık. <laughs> O kuleyi savunamazdık bu arada. İksirimiz yetişmezdi, bir de Goblinstein elimize değildi. Bu arada sonda agresif oynadık.
Ona rağmen yendik, güzel oldu. Hadi madem yeniyoruz bir maça daha girelim. Tamam. Antimizi bulduk. Pardon, eşleşmemizi bulduk. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu klanı tanıyorum ha. Küreselde biri bu klandan. Yani Furkan abinin videolarına denk gelen biri. Öyle düşünün. Ve şu an rakibin kupası bizden 30 kupa daha fazla. Yani ya 33 ya 34 kupa alacağız. Eğer yenersek. Ama tabii rakip tabii ki Dev Goblin destesini oynadığı için Dev Goblin, Pekka korumalar, oklar vesaire vesaire vesaire. Şimdi o tarafta bombacı var, o yüzden balıkçı. Balıkçı bir canla işimi bozma balıkçı. Balıkçı Pekka'ya alan açma balıkçı. Balıkçı. Ama bak şöyle bir şey var. Ben kraliyet deviciyim. Kraliyet devine bait desteler de anti. Pekkalar da anti. Ben neyle kasayım? Mecbur böyle desteler oynuyoruz. Ondan sonra da yenil. Topa gelme bir de. Tamam, en azından özellik basmadı. Şimdi. Hayır. Yani en azından nihai maçında olmadı. Öyle diyelim. Biz de her şeyi olumluya vuracağız diye de hayatımız böyle mi geçecek acaba? En azından Clash Royale kariyerimiz. Ben çok sallamaya başladım ya. Şimdi oklar at bir darttan gıcık ol bir şöyle. Tamam, o zaman biz oklar atacağız. Güzel oklar. Tamam, dart terse gidecek. Yalnız çok güzel yakaladık ha. Normalde orada oklar atmayı istemezdim. Yani bir bombacıya sonuçta. Ama 2x geliyordu diye atılabilirmiş. Onu fark ettim. Niye geleceksin ki zaten, biz topu süs olsun diye dikiyoruz herhalde. Ya süs olsun diye ya başımıza bela olsun diye, ki ikinci seçenek galiba. Vurma bombacı. Adamsın bombacı. Tamam, küçük büyülerle alamaz. Yalnız topu çok öne diktik. Dart dart geri gel dart. Tamam, öfkesini kullandı. Bombacı sen de gel. Hayır. Aslında bir kart atabilirdim de. Küçük büyü. Oklarını kullandım bu arada. Şu an riskli bir şey yapasım var ama. Tamam, o daha riskli bir şey yapıyor. O çok çok daha riskli bir şey yapıyor.
Ya abi ben niye kuleye atmıyorum ki? Ya yürü git. Ya tamam, o maçı telafi etmek için bir maça da daha gireceğiz. Of. Ya benden geçmiş herhalde o Clash Royale. Ya umarım. Tamam, köprü spam ve PK. Ya pardon, bize ne antisi o? Mükemmel bir kasırga. Mükemmel bir kasırga. Goblinstein'ın da şunu sevmiyorum. Donduruyor da barbarları vurdurtuyor sonra. Mesela tersten atsak 5 4 iksiri yemiş olacak tam. Neyse. Şimdi top arabası atardım ama ya şimdi top arabası atsam iskeletler ölecek. Dart atsam cadıya ölecek. Her türlü ne yapacağız? İkisini de kullanacağız yani veya neyse boşver. Şöyle fıçı. Dartlar birbirini öldürür. Çok güzel oldu. Abi. Abi nasıl? Tamam, top arabası kulede. Panik olana bir şey at. Yapmadı. İkisine bir şey atmadı. Kule canlarını eşitliyor. Sonra dönüşte benim kulemi alacak. Zekice. Zekice. Ben bir yudum da <laughs> su alayım. Hadi iksir zararında mısın bu kadar? Veya maçı saldım. Değilmiş. Ha o zaman adam iksir karına geçmeyi bekledi de iksir karına geçmedi bu arada. Kulelerinin canlarını 99 bıraktım. Yani 99 farkı var. Tamam, Dart Goblin'ini önden atarsam o da kendi Dart Goblin'ini önden atacak. Ben attım, sonra top arabası atalım. Ya bir yaptığımız da tutsun ya. Tamam, o kadar da fıçı atmayacağım, sakin olun. Şimdi bir dartımız olsaydı tamam. O koçbaşı vuracak mecbur. O nasıl bir kasırgaydı? Bir barbarları vurdurttu sadece. Güzel hasar çıkardı. Ama biz sakinliğimizi koruyacağız. Arkadan <laughs> arkadan atak başlatacağız dediğim anda şöyle bir fıçı, şöyle bir oklar. Çabuk Valkür'ü de oraya çıkardı. Muhafızlar aldı kul. Şarjlandı. Tamam vur. Tamam bu da güzel.
Şöyle bir dart. Sakın. Hayır. İstemiyorum şöyle şeyler. Bu arada 135 vuruyor oklar. Cadı kuleyi alacak. Vur. Oh. Hayır. Top arabası yetiş. Belki fark etmedik. Tamam. Çok güzel 7 iksir attı. Çok güzel maç. Çok güzel maç değildi bu arada. Ben paslanmışım. Ya, güzel maçlar izletmiyorum size. Hatta video izletmiyorum size. Baya 11 gün oldu. Az önceki maçı yani kıl payı mı kazanamadık? Pek anlamadım ama yenseydik daha güzel olurdu, onu biliyorum. Şimdi Türkiye sıralamasında kaçıncıyız ona bir bakalım. Bu arada önümüzdeki sezon eğer meta düzgün olursa, bu arada umarım avcı evrimi gelir. Daha erkenden nihai olup sizlere de daha güzel maçlar izletmek istiyorum. Umarım. Bu arada kaç kupayız biz ona bakmıyoruz ki. Tamam, 1717. Burada da bir maç yendiğinizde bayağı sıra atlıyorsunuz. Daha hani şuna bakın, 3-5 kupa var aralarında, o yüzden siz 30 kupa alıyorsunuz direkt. Şuna bir bakalım. Umarım bugün. 810'uncuyuz. Yani dünya sıralamasında hiçbir şey değilizdir. Tamam, maçlarımız şu şekildeydi. Şöyle aynen 4 maç yaptık. Şimdi şunu da yenseydik artı 33 alırdık. 60 kupa, yani siz oradan hesap edin. <laughs> Güzel yükselirdik. Ama yapacak bir şey yok. Yani ben paslanmışım, öyle diyeyim. Neyse, video izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.